Burada yatırımı gençlere yapmak istiyoruz Beylikdüzü'nde. Gençlerimizin o umutlarını arttırmak, çoğaltmak istiyoruz. Çünkü gençlerimiz son dönemde maalesef hem ekonomik darboğazdan geçerken gençlerimiz de bir ekonomik kıskaçın içerisinde. İş bulamıyorlar. Yeni iş imkanlarının oluşmadığını düşünüyorlar ve dolayısıyla hayallerini hep yurt dışına gitme üzerine kuruyorlar. Biz de buna bir yerden dur demek zorundayız. Yerel yöneticiler olarak bize düşen sorumluluklar da var mutlaka ve biz bize düşen sorumlulukları yerine getirmek adına Beylikdüzü'nde 6 günlük bir festival düzenliyoruz. Gençlerimizin çok aktif bir şekilde dolu dolu zaman geçirebilecekleri ve kendilerini özgür hissedebilecekleri ve gençliklerini yaşayabilecekleri ortamlar oluşsun istiyoruz. Sanattan spora birçok alanın içerisinde yer aldığı bir aktivite alanına dönüştüreceğiz ve bunu Beylikdüzü için çok kıymetli olan Yaşam Vadisi'nin 3. etabında gerçekleştireceğiz. Biz Yaşam Vadisi'ni aslında denize kadar ulaştırdık. Bir kısım hemşerimizin bundan haberi yok. Bu vesileyle de Yaşam Vadisi'nin hangi noktaya geldiğini gençlerimizi için düzenleyeceğimiz Kırlangıç Gençlik Festivali'nde komşularımızla da paylaşmak istiyoruz. Dolu dolu bir festival olacak, sakın kaçırmasınlar.